Yayına geçiyorum.
Aha geçiyor.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Karakin haritası gelmiş odalar moduna. Ve biz de hemen takipçilerimizle beraber bunu bir sizlere tanıtalım dedik arkadaşlar. Gerçi Vikendi kalkıyor arkadaşlar bir süreliğine. Vikendi olmayacak. Vikendi'nin yerine bu haritayı getirmişler. Evet, takipçilerimiz burada. Vikendi'nin silahları da buraya gelmiş arkadaşlar. Bu arada yeni bomba falan var. Hepsini göstereceğiz sizlere. Füze falan var arkadaşlar. Füze var. Bakın C4 bombasını bulduk mesela. Beyler GC olan var mı elinde? GC. Tamam, GC bulalım. Bakın arkadaşlar, mesela füzeyle evlerin böyle yerlerine mesela örnek veriyorum. Burada bir çatışma var. Burayı patlatıp böyle taktik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Beyler bir şey daha deneyeceğim. Bir dakika, çekil oradan, çekil oradan, bayılma. Tamam, şu GC silahını alalım. Gördüğünüz gibi buradan böyle patlatıp arkadaşlar rakibe başka bir yerden hani taktikler yapabileceksiniz. Bir de gençler bir dakika, biri gelsin yanıma. Dur dur, burada dur. Bakalım rakibe GC bu C4 yapışıyor mu arkadaşlar? Bir dakika. Yok, yapışmıyor. Kaçılın, kaçılın oradan, kaçılın oradan. Peki bir şey diyeceğim. Dur bakayım. Burada mısın? Arkadaşlar bir dakika. Bayılınıyor mu? Dur bakayım. Bir kişi kalsın. Bir kişi kalsın sadece orada. Oo, bayılıyor. Tamam. Herhalde normal bombada yok arkadaşlar. Sadece C4 bombası var. Evet. GC'yi de bulduk. GC silahı arkadaşlar. Şunlardan birini daha bayılacağım. Bir dakika. Tamam. Kaldır. Evet. Takipçilerimizle beraber arkadaşlar buradayız. Gidelim gelin beyler. Haritayı dolaşalım böyle. Oğlum çok ses, ayak sesi var ama ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde harita gerçekten şöyle bir gösterelim. Haritanın olayı bu arkadaşlar. 1,5 metreye 1,5 metre harita. 1,5 kilometreye 1,5 kilometre. MP5K var. Evet, kendinin silahları var. Onu da görmüş olduk. Normal bomba yok. Bu siyah bölge diye bir şey gelmiş.
Siyah bölge gelmiş arkadaşlar. O da bakın şurada haritada gösterilir mi yerini? Bu arkadaşlar mesela evdesiniz. Ev paramparça oluyor. <laughs> Evde olsanız bile bayılıyorsunuz. Haberiniz olsun. Onun haricinde başka böyle bir gidelim bakalım. Miramar gibi arkadaşlar. Dağlık bölgeler var. Arkadaşlar füze var mı füze? Füzesi olan var mı?
No.
Füze olan var mı gençler? Gençler füze olan var mı? Hemen füze bulun gelin. Füze bulun gelin. Takipçilerimizle beraber ilk deneyimlerimizi yaşıyoruz arkadaşlar. Videoda herhangi bir hiçbir şekilde kırpma falan yapmayacağım arkadaşlar. Bu videoya sizden 150 like istiyorum chat. Bu videoya 150 like gelirse arkadaşlar karakin haritası gelince hemen videolarda gelmeye başlayacak. Alan biraz yavaş daralıyor gibi. Ama haritayı genel olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Buralar dağlık bölge. Ve arkadaşlar bu haritada sanırım 4x'ten yukarı dürbün yok. 3x var en yüksek. Bu arada burası da başka bir şehir. Böyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle şu taraflara doğru gidelim. Gördüğünüz gibi kayalık dolu. Tepe dolu haritada. Aa şurada bir yer var. Oraya bir bakacağız.
Watch out!
Aa burada da var. Ulan 2. Dünya Savaşı gibi ha. Aa dur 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 dur. Burası herhalde C4 de patlatılıyor galiba. Aa patlamadı.
No.
Dur dur çekil. Burası nasıl patlıyor? Patlamıyor mu orası? Orayı nasıl atacağız? C4 atın. C4 atın beyler. Tamam neyse gelin. Şey olmuyor herhalde. Açılmıyor galiba. Bu diğerine bakalım. Orası da açılmıyor galiba.
No.
Bakalım burası nasıl bir şey? Lan! Oğlum beni patlattın Ali. Hero neredesin? Kaldır beni.
Hero gel kaldır beni kardeşim. Oranın içine gireceğiz, bakacağız tünelin içinde ne var ne yok. <laughs> Öpücük atıyor. Thank you very much. Şu tünelin içine bakalım arkadaşlar. Gizli tünel. Aa, burada bir... Buraya da C4 atsanıza. Bana C4 verin, C4 verin bana. Lan oğlum açılın açılın lan. Şurası şurası şurası.
Watch out!
Bir dakika, buraya atın, bu tarafa. Beyler bu... Var mı C4'ü olan? Tamam, yoksa gelin ya. Oğlum birbirinizi bayıltmayın. Birbirinizi bayıltmayın arkadaşlar. Lan buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Gelin bakayım, gelin benimle. Gel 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 gel. Yüksekten düşerek bayıldı tekrar. Gel benimle, değişik haritayı keşfetmeye çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar bu haritada araba yok. Araç yok arkadaşlar.
No.
Araç yok bu haritada. Bu yüzden hep böyle koşacaksınız. Bu da güzel olmuş. 3x'ten yukarı yok. Drop'tan çıkıyor. 4x falan. Şu aşağıda bir yer daha var.
Watch out!
Oraya da bakalım. Aa, şurada da var. Bundan bayağı bir var ya. Böyle yerler.
Watch out!
Böyle yerler bayağı bir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Karakin haritası. Gayet. Aa, buraya da bir C4 atmamız lazım. Yok, burası sadece C4 ile açılıyor. C4 bulun arkadaşlar, C4. C4 bulun, C4 bulun. Zön Eyüp niye birini vurdu? C4 bulmamız lazım. Orayı da açıp bakalım. Aa, bu evin üstüne buradan doğru böyle çıkılır herhalde. Yok, çıkılmıyor. Dedim belki çıkarız diye de. Yok. Bu siyah bölgede bize gelseydi bir görmüş olurduk ya. Gelmiyor ama. Neyse, haritayı keşfetmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Haritayı dolaşıyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde cover alınabilecek yer var ama burası normal oyunda tabii ki çok farklı, çok değişik taktikler de uygulanabilir arkadaşlar. Haritayı dolaşmaya devam ediyoruz. Beyler bir sakin, ateş etmeyin ya. Burada bir şey daha var. Şuraya bakalım. He, burada da bir şehir gibi bir şey var. Burada bir şehir var arkadaşlar. Evet, harita genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak arkadaşlar harita bu şekilde. Drop düşmedi yanımıza. Drop düşseydi drop alırdık. Drop düşmedi. Ondan sonra 3x var haritada arkadaşlar. 3x. Onun haricinde drop'tan düşüyor. Çıkıyor 4x filan. Siyah bölge var haritada. Siyah bölge var. Onun haricinde başka ne var arkadaşlar? Araba yok. Araç yok haritada. Onun haricinde başka ne var? Bu füzeden vardı. Füzeyi gösteremedik. Füzeye bir bakalım. Arkadaşlar füze bulsanıza ya, füze. Ya Hero takım arkadaşını adamları vurma. M4 var gördüğünüz gibi arkadaşlar. M4 zaten olmazsa olmaz. Her haritada var. Mutant var. Yani karışım bir harita yapmışlar ve gayet güzel olmuş. Beyler ateş etmeyin. Hepsinden karışık bir yine olmuş arkadaşlar. Aynı şey gibi. Livik gibi olmuş ama Livik'te mesela Weekend'de hepsini karıştırmış. Bunda da birazcık bir tık silahlar böyle bir getirmişler.
Watch out!
Mesela GC'ydi, MP5K falan fistan. Şu drop'a bakacağız. Beyler drop'u bir salın da drop'a ben bir bakayım. Drop'a bir bakalım arkadaşlar. Bakalım drop'ta ne çıkacak. Drop'ta genel olarak aynı silahlar çıkar. Gidelim şöyle drop'a doğru. Lan adamı bayılttılar ya.
Beyler bir dakika. Sakin olun ya, bir ateş etmeyin. Füzeyi bulabildiniz mi? Füzeyi bulun arkadaşlar. Füzeyi bulun. Drop'tan ne çıktı? Drop'tan M249 çıktı. 4x çıktı mı? 4x çıktı mı drop'tan? 4x. Aa füze. Dur füzeyi verin arkadaşlar. Mesela füze arkadaşlar. Bir dakika beyler, füzeyi deneyeceğim. Birinde deneyeceğim. Biri geçsin şu kayaya.
Watch out!
Oo bayıltıyor füze. Ama direkt elinden de kayboluyor arkadaşlar. Güzelmiş. Tek atıyor. Füze tek atıyor arkadaşlar. Füzeyi de gösterdik. Drop'tan da M249 çıktı. Gayet güzel. Drop'tan arkadaşlar 4x ve 8x de çıkabiliyor. Herhalde 6x hiç yok haritada. Falan fistan arkadaşlar. Bunun gibi bir mod arkadaşlar. Gayet güzel. Ben beğendiğimi söyleyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Artık patlayacağız ve videoyu sonlandıracağız. Gelin buraya. Gel buraya chat. Arkadaşlar hepiniz gelin. Gel buraya. Patlayacağız. Hepinizin ekran resmini alacağım. Kalın şöyle. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Oyunda Karakin haritası da bu şekilde. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yeni bir mod geldiği zaman tabii ki her zaman yine biz tanıtacağız arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümünde ve bir dahaki bölümlerde ve canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet.